Ben Bondita'yı bu eve geri getireceğim.
İyi de anirudh.
Lütfen bana engel olma Somnat. Çünkü eğer bugün durursam bir daha aynada kendi yüzüme asla bakamam.
Anirudh. Anirudh, lütfen beni affet. Bondita her şeyi benim yüzümden yaptı. Her defasında beni korumak için yalan söyledi. Hepsi benim hatamdı. O Sorap ayrılmak istiyor. Evliliğim dağılmak üzere. Bunun tek bir çözümü var. 4 keçi. Kocana kesinlikle bir şey söylemeyeceksin. Yoksa canıma kıyarım.
Tanrı'nın adını anman yeterli. Dediğimi yapacak mısın?
Yapacağım tabii. Sampurna ablamın evliliğini kurtarmak istiyorum.
Şimdi keçileri alıp evliliğinizi kurtarın.
Anne. Yenge baksana. Bak. Annem kendine geliyor. Anneme Gandhi ile görüşeceğimi söylemeden gitmeyeceğim buradan. Anne.
Bondita, delirdin mi sen? Adam annenin kendine gelmesini bekler mi sanıyorsun ha?
Bak senin yüzünden Kalküta'ya geç kalacak. Hadi hadi hazırlan.
Artık bir dakika daha bekleyemem. Bay Gandhi ile vaktinde buluşmalıyım. Söz konusu disiplin oldu mu Bay Gandhi çok dakiktir.
Durun durun. Bondita da gelecek. Bondita hadi kalk oradan. Gandhi ile tanışmak istemiyor musun ha? Bay Gandhi ile tanışıp görüşmesi gerek lütfen. Hadi Bondita kalk. Kalk.
Annem elini bana doğru uzatıyor. Onu bu halde nasıl bırakıp giderim? Önce bir kendine gelsin. Ondan sonra giderim.
Bondita sen aklını mı kaçırdın? Annen kendine geldiğinde sence Kalküta'ya gidip Gandhi ile tanışmana izin verir mi? Köylünün korkusundan köye gitmene izin vermiyor. Kalküta'ya gitmene nasıl izin versin? Bak Bondita, annen kendine gelmeden buradan gitmen gerekiyor. Kararını ver artık. Üzerindeki şu terk edilmiş damgasından kurtulmak istemiyor musun yoksa?
Terk edilmiş olduğu için cezaların en ağırını hak ediyor.
Anneni köylülerin gazabından kurtarmak istemiyor musun? O halde acele et, hazırlan ve hemen yola koyul.
Benim hatam Sampurna. Bondita'nın sessizliğini anlayamadım. Evet. Büyük şeyler hakkında dahi konuşmaya korkmayan bir kızı ben anlayamadım. Korkusuz ve tereddütsüz konuşurdu hep. Peki o gün neden sustun? Söyle Bondita. Neden bir Vasidan'ın o adamla işbirliği yaptın? Arkasında bir sebep olabileceğini hiç ama hiç düşünemedim. Sampurna, ben Bondita'nın karşısında kendimi küçülmüş hissediyorum. Eskiden ben onun öğretmeni olduğumu düşünürdüm hep. Ona bir şeyler öğrettiğimi düşünürdüm. Meğer tam tersiymiş. Asıl o bana bir şeyler öğretiyormuş. Sampurna o bana bir şeyler öğretiyor. Ben Bondita'nın gözlerine nasıl bakacağım? Onun karşısına nasıl çıkacağım?
Kendimi nasıl affettireceğim?
Anirudh, şu an pişmanlığın zamanı değil. Köyde Bondita'nın sana ihtiyacı var. Biri sana engel olmadan gidip onu geri getir ve itibarını iade et. Onu terk edilmiş damgasından kurtar. Lütfen onu geri getir. Lütfen onu bu ailenin gelini olarak geri getir Anirudh. Bunu yapabilirsin. Lütfen Anirudh, onun sana gerçekten çok ihtiyacı var.
Gitmem lazım anne. Elini burada tutacaksın anneciğim, tamam mı? Ben orada yalnız olmayacağım. Senin hayır duaların da benimle olacak.
Bondita hadi, geç kalıyorsun, hadi kalk.
Yenge, annemi bırakıp gitmek hiç içime sinmiyor. Ben geri döneceğim değil mi yenge?
Çabuk çalıştır arabayı.
Anirudh! Deli gibi davranmayı bırak da gir içeri çabuk. Bu akşam nişan törenin var.
Baba, ben bu eve sadece Bondita ile girebilirim.
İnadı bırak ve içeri gir.
Hayır baba, ben bunu yapamam artık.
Hangi arabayı alalım efendim?
Hiçbirini. Kaybol. Nedenmiş o Anirudh? Madem eve girmek istemiyorsun, o halde kendi başının çaresine bakarsın. Bunun için şoför de gerekmez, arabada. Asilik yapmaksa niyetin buyur yap.
Haklısın baba. Pişmanlığımı da kendi başıma yaşamam gerekiyor, öyle değil mi?
Bondita, dönmek için önce gitmen gerekiyor değil mi?
Dayı, anneme iyi bakacağına söz ver. Onun iyi olduğundan emin olmak istiyorum.
Tamam, söz veriyorum. Çok iyi bakacağım.
Bondita da sizle geliyor.
Gidelim mi?
Bundan sonra bu evin kapıları sana kapalı olacak Bondita. Çünkü seni sattım. Hem de asla geri dönüşü olmayan bir yere sattım. Asla.
Bence sen Gandhi hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Hatta bana kalırsa sen Gandhi'yi tanımıyorsun bile.
Bütün gün Gandhi Gandhi diye diye başımın etini yedi. <laughs> Çocukken yeterince badem yemediğim için her şeyi unutuyorum.
Bir şey bildiği yok. Ama benim kocam Gandhi ile ilgili her şeyi biliyor.
İşte o Gandhi var ya, ülkemizdeki her insan, hatta sadece bizim insanımız değil, yabancılar bile saygıyla ona Bay Gandhi diyor. Düşünebiliyor musun bunu? Biliyor musun Bondita, eğer onun tavsiyelerini dinlersek hayatlarımız, toplumumuz ve ülkemiz daha iyiye gider. Bunu sakın unutma. Sakın unutma, olur mu? Asla unutma bunu.
Bir şey daha var. Gandhi Porbandar doğumlu. Anladın mı beni? Neresiymiş doğduğu yer?
Porbandar.
Annesinin adı Putlibay. Putlibay. Bondita, Bay Gandhi de avukattı, biliyor musun? O da avukattı fakat avukat olmasına rağmen oturup çıkrıkta ip eğiriyordu. Ve bu ipliklerden yapılan kıyafetler giyiyordu. Gandhi'yi ülkenin bağımsızlık yolunu aydınlatan bir ışık gibi düşün. Bondita, Gandhi'nin en sevdiği şarkı ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Raghupati Raghav Raja Ram Patit Pavan Sitaram.
Sen de benimle söyle Bondita.
Raghupati
Raghav Raja Ram Patit Pavan Sitaram.
Pavan Sitaram.
Raghupati Raghav Raja Ram Patit Pavan Sitaram. Raghupati Raghav Raja Ram Patit Pavan Sitaram. Raghupati Raghav Raja Ram Patit Pavan Sitaram. Raghupati Raghav Raja Ram Patit Pavan Sitaram. Raghupati Raghav.
Durdurun Kaan'ı. Durun.
Galiba Anirudh geldi.
Durdurun.
Bondita.
Bondita'yı tam vaktinde bayıltıp çiçek sepetlerinin arasına sakladığım iyi oldu.
Evet. Ne istiyorsun?
Ne istiyorsam istiyorum.
Bak, bu çiçekleri dua töreni için şehre götürüyoruz. Bizi böyle bekletirsen solarlar. Bırak gidelim.
Kusura bakmayın. Bondita burada sandım. Affedersiniz, onun sesi... Yani şarkı söyleyen bir kız vardı. Onu gördünüz mü? Kaan'ı da sandım da sesi sanki sesi buradan geliyordu. Emin olamadım.
Şarkı söyleyen mi? Biz burada şarkı söyleyen falan duymadık hiç.
Çocuk daha. Neşeli bir çocuk.
Küçük bir kız çocuğundan mı bahsediyorsun?
Evet.
Hani şu herkesi sinir eden. Annesi Depuri'de yaşıyor. Köyde gördüm onu. Ona çok kötü davranıyorlardı. Onu da öyle görünce o küçük kıza gerçekten çok üzüldüm. Kocası o küçük kızı terk etmiş. O küçük kız kocam gelip beni alacak diye bağırıyordu herkese. Tanrı bilir o köylüler şimdiye kadar ne yapmıştır o kızcağıza. Dediğim gibi, sana söylediğim gibi bu çiçekleri dua törenine götürüyoruz. Solup gidecekler.
Kusura bakmayın.
Hadi hadi, çabuk gidelim buradan.
Bondita bizim yengemiz. Anirudh abim getirmeye gitti.
İyi de sonuçta Sodamini ablayla nişanlandılar değil mi? Yani yengemiz Sodamini abla.
Hayır, bizim yengemiz Bondita.
Bak, sen daha çocuksun. Bir şey bildiğin yok. Bizim yengemiz Sodamini abla. Sok şunu kafana.
Hayır, İnanmıyorum.
Beni herkesin önünde küçük düşürdü. Utancımdan yerin dibine girdim.
Ne oldu baba? Neden bahsediyorlar?
Nasıl anlatsam ki? Anirudh Bondita'yı geri getirmeye gitmiş.
Ne var bunda? Sonuçta Anirudh'un ilk eşi değil mi? Ayrıca onu geri getirmeye gitmesine çok sevindim.
İmajımın üzerindeki lekeden kurtulmam gerekiyordu. Ayrıca insanların onu terk edilmiş diye yaftalamasının da önüne geçmem gerek. Anirudh gitti ama parmağıma yüzüğü taktıktan sonra gitti. Triloçan amca, baba, misafirlere yemek ve tatlı servis edilsin. Hediyeler verilsin. Bugün kutlu bir gün. Artık iki gelininiz olacak. O yüzüğün düştüğünü sadece biz gördük. Ben de kimse fark etmeden parmağıma takıverdim.
Peki Anirudh buna nasıl inanacak?
İnanmayacak. Ama buna inanacak. Dikkati çok dağınıktı. Ne yaptığını hatırlamayacaktır. Ayrıca Anirudh'un hoşuna gitse de gitmese de artık biz nişanlandık. Bırakın Bondita'yı getirsin. O benim nişanlım. Ben nasıl ki arkadaşıyken nişanlısı olduysam, ikinci karısı olmaktan birinci karısı olmaya geçişim de o kadar kolay olacak.
Baba, amca, bizim yengemiz kim? Hangisi?
Anirudh'u böyle apar topar nişanlamakla hata mı ettim ben? Siz merak etmeyin. Munshi'yi Bondita'nın köyüne yolladım. O ikisini de alıp getirecek.
Anirudh Sodamini'nin parmağına yüzük taktığını asla kabul etmeyecek. Bondita'yı geri getirirse Sodamini ile asla evlenmez. Bondita'yı bulamazsa gerçekten çok iyi olacak.
Az daha bu altın yumurtlayan tavuk kaçıyordu elimden. Şimdi tek yapmam gereken Hiramandi'ye gidip onu tek gözlü Taraba'ya satmak.
Hey! Bondita giderken Sumati kendine gelir gibiydi. Neden hala baygın?
Boş ver. Bırak baygın kalsın.
Bondita! Anne, anneme ne oldu?
Bir şey olduğu yok. İlaç verdim. Yakında kendine gelir.
Evet.
Peki Bondita nerede? Onu görmem gerekiyor da.
Bondita? Kaçtı. Kaçtı.
Kaçtı mı?
Neden kaçtı? Nasıl kaçtı?
Bondita küçük bir çocuk ne de olsa. Bu baskıya nasıl dayanabilirdi ki? O da kaçıp tekrar evlendi.
Hayır, hayır. Bondita öyle vazgeçip kaçacak biri değildir. Siz ikiniz kesin bir şey yaptınız. Şimdi söyleyin bakalım ne yaptınız?
Ah, Yüce Tanrım, Anirudh. Böyle bir şeyi nasıl söylersin? Vay canına Anirudh. Sen onu terk ettin, biz yanımıza aldık. Sen onu evden attın, biz kabul ettik. Ona terk edilmiş yaftası yapıştırdın ve saygısızlık ettin ona. Bizse kapımızı açtık. Sense bizim ona şimdi kötülük ettiğimizi mi söylüyorsun yani? Ha? Bak Anirudh, burası Bondita'nın annesinin evi. Ters giden bir şeyler elbette olabilir tabii. Ama kızın onurunu koruyan bizlerdik. Bunu sakın unutma. Bizler iyi insanlarız. Bak Sumati ne halde, görüyor musun? Ölümlerden döndü Sumati. Ve bütün bunların tek sebebi sensin Anirudh.
Anne. Anne. Anne, rica ediyorum bağışla beni. Sözümü tutamadım anne. Ben sana söz vermiştim ama sözümü tutamadım anne ben. Bondita'ya gölgesinden yakın olacağım demiştim sana. Ama görevimi yerine getiremedim ben anne. Sözümü tutamadım ben, affet ne olur, affet beni.
Bugün ne olursa olsun onu bu köyden atacağız. Çıkarın dışarı yoksa kan dökülecek.
Evet, kan dökülecek. Çıkarın onu dışarı derhal. Onu dışarı çıkarın.
Bondita.
Çabuk olsana biraz.
Ben Bay Gandhi ile tanışacağım avukat bey. Ona köylülerin terk edilmiş kadın dememesi için gerekeni yapmasını isteyeceğim. Çok kötü hissediyorum. Hem de çok.
Ne oluyor? Hadi senize! Defolun gidin buradan. Bondita gitti. Dua festivalinizi doya doya kutlayın. Dans edin. Şükürlerinizi sunun Tanrı'ya. Ama unutmayın. Bir yandan Tanrı'ya dua ediyorsunuz ama öbür taraftan onun masum bir kuluna saygısızlık ediyorsunuz. Siz saygısızsınız. Onu kendi ellerinizle attınız bu köyden. Ne var biliyor musunuz? Asıl suçlu benim. Peki neden biliyor musunuz? Çünkü ben gururuma yenildim. Bir öğretmen gibi Bondita'ya bir şeyler öğrettiğimi zannediyordum. Fakat aslında o bana öğretiyormuş hayatımın dersini hem de. Beni terk etti. Ben terk edilmiş bir adamım. Evet. Ben terk edilmiş bir adamım. Hadi durmayın. Bana hakaret edin. Bondita'ya ettiğiniz gibi bana da edin. Söyleyin, bağırın. Anirudh Roy Choudhary terk edilmiş bir adam deyin. Vurun bana. Hadi senize. Saldırın bana. Bondita'ya böyle yaptınız öyle değil mi? Alın atın bunları üzerime. Atın hadi. Bondita'ya ettiğiniz gibi hakaret edin bana. Terk edilmişler nasıl aşağılanıyorsa beni de öyle aşağılamanızı istiyorum.
Avukat bey, lütfen herkese terk edilmemiş olduğumu söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.